doksan altıncı sorumuz, aşağıdaki torbalarda içlerinde farklı sayılarda yeşil, mavi, kahverengi ve turuncu renkte özdeş bilyeler bulunmaktadır. Evet, e, bilye sayılarına göre küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır diyor. Mavi ve turuncu bilyelerin toplam sayısı yirmi yedi. Bunlar yirmi yedi. E, tüm bilyelerin hepsi bir torbaya atılıp rastgele bir bilye çekiliyor. Tüm durumlar ne yapacak? yirmi yedi var değil mi? E, sekiz daha otuz beş, on beş daha elli tane bilyemiz olacak. E, bize mavi olma olasılığı hangisi olamaz? Mavi ne olabilir burada? Bakın mavi dokuz olsa bu, e, kaç olur? on sekiz. on olsa on yedi. E, on bir olsa on altı. on iki olsa on beş olur. on beş olamaz değil mi? Farklı sayılarda diyor. E, on üç olsa on dört olacak. Bu da olamaz. Neden? Çünkü e, küçükten büyüğe doğru gidiyor. on beş on dörtten daha büyük değil mi? Yani üç tane durum var. Bu ne olur? dokuz bölü elli olur bu olasılık. on bölü elli olur ve on bir bölü elli olur. Hangisi olamaz diyor. E, bu var. on bölü elli ne demek? Sadeleştirirsek bir bölü beş. E, o da burada var. dokuz bölü elli de burada. C seçeneğindeki yedi bölü yirmi beş olamaz.